Mı ne var Yeter Hanım? Kırık mı? Ha.
Nasıl kırdın?
Geçmiş olsun.
O bende kaldı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Yeter Hanım'ın kolunu kim kırdı bunu konuşacağız. Arkadaşlar dün Nejla ile Yeter Hanım çok büyük bir kavga ettiler ve Yeter Hanım Necla'nın altınlarını, paralarını almak için Necla'nın evine gitmişti ve Nejla oradaki olan kavgadan dolayı Yeter Hanım'ı iktirince Yeter Hanım merdivenlerden düştü ve bu arada Yeter Hanım'ın kolu kırılmıştı ve acilen hastaneye kaldırılan Yeter Hanım orada yapılan müdahalede koluna alçı yapıldı ve Nejla burada yani stüdyoda sadece gülüyordu ve gram acıma duygusu bile kalmamıştı ve sadece Halit'in gelmesini bekliyor ama Halit geldiğinde ise çok büyük bir kavga olacaktı ve çünkü kendi annesinin kolu kırılmışken Nejla orada gülmesi herkesi bir kez daha şok etmişti. Necla'nın hiç gururu ne de bir acıma duygusu, hiçbir şey yoktu ve kadıncağızın kolu kırılmış, hiç de umrunda bile değildi ve bu da sevdiğinin, sevdiği adamın annesiydi ve Yeter Hanım gerçekten de çok üzgündü ve Halit bunları ekrandan izliyorsa eğer geldiği zaman Yeter Hanım'a sarılacak ve Necla'dan uzaklaşacaktı. Buna adımız gibi eminiz ve zaten eğer Necla'ya sarılırsa gerçekten de o Halit'in karakterini belirlemiş olur. Çünkü gerçekten bir insanın annesine bu şekilde yapılmaz ve onu merdivenden itmesi gerçekten Yeter Hanım'ı çok üzmüştü ve Aysun aslında olanları anlamış, annesine soruyordu ve kolunun kırılmasının tek sebebi Nejla diyordu. O da Necla'dan çok şüpheleniyordu. Çünkü böyle bir şeyi Necla'dan başkası yapamazdı ve bu bela başına geldikten sonra zaten bütün hayatı aile olarak kararmış ve herkesin başına bir iş geliyordu. Ve Halit hapiste, annesinin kolu kırıldı ve şu anda Halit hapisten çıktı ama alacakların elinde mi yoksa kaçırıldı mı? İşte bunu bilmiyoruz. Çünkü Yeter Hanım'la Aysun şu anda şoktalar. Yani bir sağlam olarak Aysun kaldı. Onun da ileride başına ne iş gelir bilinmez arkadaşlar. Ve hal böyleyken eğer Halit bir daha gelip annesine sarılmazsa işte o zaman herkes Halit'i kınayacak arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.